Gerçekten beş on yıl gençleşmek istiyorsanız alt çene hattınızı iyileştirmek için ağız diyaframı ile çalışmanız gerekir. Sadece bu iki tekniği uygulayarak yüz ovaliniz daha genç görünecek. İnsanlar doğası gereği tembeldir ve sihirli bir hap ararlar. Ve aslında tüm güzellik endüstrisi, hatta genel olarak tıp bile tam olarak bunu teşvik edecek şekilde kurulmuştur. Toplumda, insanlarda hemen burada ve şimdi sonuç almak için ağrıyı gidermek, yüz ovalini iyileştirmek, yüzü gençleştirmek bir talep varsa piyasada bu talebi karşılayacak bir teklif ortaya çıkar ve bu yüzden estetik doktorları, plastik cerrahlar da bunun birer kurbanı oluyorlar. Çünkü onlar da bu duruma ayak uyduruyorlar. İnsanlar hızlı bir sonuç istiyor. Sorunu kelimenin tam anlamıyla bir iki dakika içinde çözmek istiyorlar ve böylece bir aldatmaca kısır döngüsü ortaya çıkıyor. Çünkü tüm bunlar sadece sonucun, yani görünür belirtilerin ortadan kaldırılmasına yönelik. Bunun gerekli olmadığını mı söylemeliyiz? Hayır, ben kozmetolojiye ve plastik cerrahiye karşı biri değilim. Lütfen yaptırabilirsiniz ama sadece şunu anlamak gerekir ki bu tür yöntemler sorunun kökünü çözmez. Ve aslında çok az insan bunun üzerine düşünmek istiyor. Çünkü sorunu bütüncül ve küresel olarak çözmek için çok daha fazla enerji, zaman harcamak, sonuçları beklemek gerekir. Bu sonuçlar bir dakikada değil, bir haftada, bir ayda, bir yılda ortaya çıkabilir. Ama tam da bu yoldan giderek yapay bir kabuk değil, gerçek bir değişim elde edebilirsiniz. Örneğin yüz ovalini ele alalım. Alt çene hattı, yani belirgin ve keskin bir alt çene hattı varsa bu durum kişiye gençlik ve dinamizm katarak daha çekici bir görünüm sağlar. Bu hat belirsizleştiğinde ise doğal olarak yaşlılık ekler. Hangi araçlar var? Bir kozmetik uzmanının elinde alt çene hattını vurgulayan veya elmacık kemiklerini büyüterek alt çenenin daha küçük görünmesini sağlayan hyaluronik asit gibi bir araç vardır. Burada biriken yağların eritilmesi amacıyla lipolitik uygulanması mümkündür. Tabii bunun dışında birçok yöntem var. Ee, lazer kozmetoloji, botoks var. Yüzünüzün ovalini düzeltmek için çene kaldırma ameliyatı da yapılabilen plastik cerrahi yöntemleri arasında yer alıyor. Ancak peki bütün bu yöntemler neyi amaçlıyor? Sadece yüzeysel dokulara yöneliktir. Bütün bunlar elbette güzel. Bir miktar etkisi var. Ancak öncelikle eğer güzellik enjeksiyonlarını, yani aynı şekilde hyaluronik asidi ele alırsak, eğer onunla yüzünüzü şekillendirmeye çalışıyorsanız şunu bilmelisiniz ki bunu düzenli olarak yapmaya devam ederseniz on yıl sonra yüzünüz çok şişmiş bir hale gelir ve cildiniz daha gevşek ve kaba olur. Çünkü hyaluronik asit sıvıyı kendine çeker. Ama eğer bütünsel bir gençleşmeden bahsediyorsak, gerçekten beş on yıl gençleşmek istiyorsanız asıl sebep sadece yüz ovalinizin bir yerde bozulmuş olması değildir. Mesele şu ki başkaları size dışarıdan baktığında sizi baştan ayağa kadar, ayaktan tepeye kadar tüm vücudunuzu görsel olarak algılarlar. Yani yürüyüşünüzden vücudunuzun, Ne kadar esnek olduğundan, duruşunuzdan, boynunuzdan, değil mi? Yani uzun, güzel bir boynunuz mu var yoksa böyle sıkışmış ve kamburlaşmış bir boynunuz mu var? Evet, üstelik bir de hörgüç oluşuyor. Boynun arka yüzeyi kısalıyor ve burada böyle bir hindi derisi gibi sarkma başlıyor. Buradaki sarkmayı giderebilirsiniz ama eğer duruşunuz böyleyse güzellik enjeksiyonları size yardımcı olmaz. İşte tam da bu yüzden kendinize daha geniş bir açıdan bütünüyle bakmanızı öneriyorum. Eğer yüz ovalinden bahsediyorsak bu neyle bağlantılı? Belirli omurga sorunlarıyla mı? Yani boyun kısaldığında, omurga çok katı hale geldiğinde, bende eğer boynum başım uzamışsa, boynum uzamışsa ya da sıkışmışsa burada fazla deri oluşuyor. Yüz ovali belirsizleşiyor. Yani alt çene hattının konturu kayboluyor ve güçlü bir gerginliğin olduğu yerlerde kırışıklıklar oluşuyor. Eğer boyunda güçlü bir gerginlik varsa oradan lenf damarları da geçiyor. Bu da ödem ve durgunluk yaratır. Ee, işte bu ödemi ve deformasyonu hiçbir kozmetik prosedür durduramaz. Sadece birazcık dışarıdan bunu kapatabilir, biraz düzeltebilir. Ama bu mekanizmaları, nedenleri ortadan kaldırmazlar. Size hangi yönde ilerlemeniz gerektiğini anlat. Ve bu kısa videoda size tüm bu kompleksi veremem ama birkaç teknik göstereceğim. Bunlar çene hattının konturunu gözle görülür şekilde iyileştirecek. Alt çene konturunu iyileştirmek için ağız diyaframı ile çalışmak gerek. Burada ağız diyaframı kasları var. Ayrıca içte derin çiğneme kasları ve dış çiğneme kasları da var. Ve tabii ki sternokleidomastoid kası ve platizma kası, yani deri altı kası da etkiler. Şimdi bu bölgeyle çalışacağız. İlk teknikte platizma kası ve sternokleidomastoid kası ile çalışacağız. Bunun için bu kası kavruyoruz ve amacımız yani bu kası kavradıktan sonra kulağı yukarı ve diğer tarafa doğru kaldırmaya başlıyoruz. Bu bölgeyi geriyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bu kasları gevşeterek tam da alt çene köşesi bölgesinde bir rahatlama etkisi oluşturuyorsunuz. Bu yüzden bu kasları eğilmeler sayesinde çalıştırıyorsunuz. Kası tutuyorsunuz ve yana doğru eğiliyorsunuz. Bir diğer seçenek olarak sadece düzleştirebilirsiniz. Sadece alıp bu kası düzleştiriyorsunuz. Hatta kulağınızın yukarı kalktığını, elmacık kemiğinizin yukarı çıktığını ve alt çenenizin daha hafif ve gergin hale geldiğini görebilirsiniz. Bunu iki tarafta da yapın. Yani ikişer üçer dakika boyunca sabit tutup bu kasları esnetebilirsiniz. Ve bu sırada dikkat, platismayı esnetmek için çenenizi biraz yukarı kaldırabilirsiniz. Güzel. Yani elinizle sabitliyorsunuz ve esnetme hareketi yapıyorsunuz. Bundan sonra bu bölgede hoş bir sıcaklık ve rahatlama hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Bundan sonra artık ağız diyaframı ile çalışacağız. Ve burada tam olarak alt çene köşesine çiğneme kasları tutunur. Orada bir diyafram vardır. Bir parmağınızı kulağınızın hemen altına, tam alt çenenizin altına, kemiğin altına ve Diğer parmağınızı da biraz daha ileriye koymanızı öneriyorum. Yani gördüğünüz gibi iki parmağınız oluyor. Yani alt çene köşesine parmaklarınızı yerleştiriyorsunuz ve orada birçok farklı kas var. Ve ayrıca orada bir de bez var. Tükürük bezi. Masaj, titreşimli masaj yardımıyla bu kasların gevşemesini sağlayabilirsiniz. Ve bu, bu bölgedeki e, lenfatik tıkanıklığı da ortadan kaldırır. Bu nedenle sadece bu teknik alt çene hattının konturunu iyileştirir. Sadece düzenli olarak yapın. Pahalı prosedürlere hiç gerek yok. Sadece alıp parmaklarınızı yerleştiriyorsunuz ve içeriye doğru dalmaya başlıyorsunuz. Ve size garanti ediyorum ki etkiyi elde edeceksiniz. Çünkü bu kasları, derin kasları gevşettiğinizde ve lenfatik akışı teşvik ettiğinizde alt çene hattının konturlarının daha belirgin hale geldiğini göreceksiniz. Ee, işte bu kadar basit bir teknikle size iki teknik gösterdim. Sadece bu iki tekniği uygulayarak yüz ovaliniz daha genç görünecek. Lütfen teknikleri uygularken ne hissettiniz söyleyin. Burada bir sıcaklık, genişleme, hafiflik etkisi, alt çenenizin hafiflediği ve elmacık kemiklerinizin yukarı kalktığı hissini yaşadınız mı? Sadece buna dikkat edin. Ayrıca kendinize aynada bakın. Eğer aklınızda kalan sorular varsa ve bana sormak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Beğeni bırakın, abone olun ve bir sonraki buluşmamıza kadar hoşça kalın. Ben Doktor Ales'le birlikteydiniz.